Ormanlar Kralı. Aslan. Tüm belgesellerde aslanları ormanlarda değil, Afrika savanalarında görmekteyiz. O halde, neden aslanlara ormanlar kralı diyoruz? Aslında bunun sebebi basit bir çeviri hatası. İngilizce'de aslanlara King of the Jungle, yani jungle'ın kralı denir. Jungle'ın dilimizdeki karşılığı, yemyeşil, tropik ormanlardır. Oysa Sanskritçe'de jungle, açık, savana benzeri alan anlamına gelir. Yani, aslında aslanlar, savanaların kralıdır. Bu sıradışı hayvanlar, gerek korkusuzluklarıyla, gerek baskın karakterleriyle, kral olarak anılmayı fazlasıyla hak ediyorlar. Haydi şimdi gelin, bu eşsiz canlılara yakından bakalım. Dişi aslanların vücut uzunluğu bir buçuk ila iki metre, erkeklerin ise iki ila iki buçuk metre boyundadır. Dişi aslanların ağırlığı yüz yirmi ila yüz kırk kilo, erkeklerin ise yüz doksan ila iki yüz elli kilo arasında seyreder. Yetişkin bir aslan seksen kilometre saat hızla koşabilir, beş metre uzağa zıplayabilir. Aslanların kuyruklarının ucunda püskül bulunur. Kedigillerin püsküllü kuyruğa sahip tek üyesi aslanlardır. Aslanlar, karanlıkta insanlardan altı kat daha iyi görürler. Gece görüşlerinin iyi olması sebebiyle genelde geceleri avlanırlar. Gündüzleri ise dinlenirler. Genellikle sulak alanların yakınında veya dikenli çalılıklarda günde yirmi saate kadar uyurlar. Bir aslan dişi ortalama sekiz santimetre uzunluğundadır. Aslan ısırığı bir ev kedisinin ısırığından otuz kat daha güçlüdür. Günde ortalama yirmi kilo et yerler. Yavru aslanlar üç aylıkken et yemeye başlar. Aslanlar yalnızca dilleriyle bile insan derisine zarar verebilir. Çünkü dilleri büyük ve diken gibi sert kıllarla örtülüdür. Bu örtü sayesinde aslan avının etini kemiklerinden kolayca sıyırabilir. Aslanlar, büyük kediler arasındaki en sosyal türdür. Pride denilen, genellikle on on beş üyelik gruplar halinde yaşarlar. Aslanlar, diğer kedigillerin aksine yüzmeyi severler. Bir aslanın kükremesi sekiz kilometre öteden duyulabilir. Büyük kediler içinde kükremesi en uzaktan duyulan türdür. Örneğin bir kaplanın kükremesi sadece iki kilometre öteden duyulabilir. Dişi aslanlar yılda üç kez doğum yapabilir. yüz on günlük gebelik döneminden sonra bir ila dört adet arası yavru dünyaya gelir. Aslanların çoğu iki yaşında yuvadan ayrılır. Dünyaya gelen her sekiz aslandan yalnızca biri hayatta kalır. Ortalama ömürleri on beş yıldır. Aslanlar, Afrika'da ve Hindistan başta olmak üzere Asya'da yaşarlar. Tanzanya, Afrika'daki aslan popülasyonunun en yoğun olduğu ülkedir. Günümüzde aslan nüfusu iki yüz binlerden yirmi binlere kadar gerilemiştir. Küresel ısınma, iklim değişikliği, kaçak avlanma gibi sebepler yüzünden aslanların soyu tükenme tehdidi altındadır. Eğer önlem alınmazsa, iki bin elli yılına kadar aslan soyunun tükeneceği düşünülmektedir.